Göç İdaresi Başkanlığı'ndan yapılan açıklamada yedi ayda elli dokuz bin kırk düzensiz göçmenin sınır dışı edildiği belirtildi. Açıklamada ayrıca iki bin yirmi ikide yüz seksen üç bin dokuz yüz otuz dört kaçak göçmenin ülkeye girişinin engellendiği de açıklandı. Sınır güvenliğinin en üst düzeyde tutulması için güvenlik duvarları, aydınlatma sistemleri, kamera optik kuleler, devriye yolları, hendek, telçit çalışmalarının hız kesmeden devam ettiği belirtilen açıklamada, iki bin yirmi bir yılında Doğu illerinde ve Güney illerde olmak üzere toplamda dört yüz elli bir bin doksan altı kaçak göçmenin ülkeye girişinin engellendiği, iki bin yirmi iki yılında ülkeye girişi engellenen kaçak göçmen sayısının ise yüz seksen üç bin dokuz yüz otuz dört olarak gerçekleştiği bildirildi. Yapılan denetimler ve operasyonlar sonucunda iki bin yirmi birde yasa dışı yollardan ülkeye giriş yapan yüz altmış iki bin dokuz yüz doksan altı kaçak göçmen yakalanırken, iki bin yirmi iki yılında bugüne kadar yakalanan kaçak göçmen sayısı yüz elli altı bin yüz altmış yediye ulaştı. Bu sayı mükerrerlikten arındırıldığında ise yüz otuz iki bin dört yüz otuz olarak kayıtlara geçti. iki bin yirmi iki yılının ilk yedi ayında Afganistan'a düzenlenen yüz kırk dört özel uçak seferleriyle yirmi altı bin üç yüz dokuz ve dokuz bin dört yüz on dokuzu tarifeli uçuşlarla olmak üzere toplam otuz beş bin yedi yüz yirmi sekiz Afganistan vatandaşının da ülkesine dönüşü sağlandı. Aynı dönemde Pakistan'a düzenlenen iki karter seferi ve tarifeli uçuşlarla toplam yedi bin iki yüz on dört kaçak göçmen güvenli bir şekilde ülkesine gönderildi. Tüm uyruklarla birlikte bu yılın ilk yedi ayında elli dokuz bin kırk kaçak göçmen sınır dışı edildi. Geçen senenin aynı dönemiyle kıyaslandığında sınır dışı sayısında yüzde yüz otuz altı artış oldu. iki bin on altı yılından bu yana sınır dışı edilen kaçak göçmen sayısı ise üç yüz elli sekiz bin yedi yüz otuz altı olarak gerçekleşti. Terke davet edilip çıkış yapanlarla birlikte bu sayı üç yüz seksen altı bin beş yüz altmış dörde ulaştı. Geri gönderme merkezi kapasiteleri yirmi bine yükseltilerek sınır dışı etme ve geri gönderme merkezleri işlemleriyle Türkiye Avrupa ülkelerini geride bıraktı. Hali hazırda geri gönderme merkezlerinde doksan üç farklı uyruktan on yedi bin dokuz yüz kırk iki yabancı idari gözetim altında olup sınır dışı işlemlerinin devam ettiği belirtildi. Gönüllü geri dönüş sayısında da artış devam ediyor. Bugüne kadar Türkiye'den beş yüz on dört bin üç yüz elli sekiz Suriyeli gönüllü geri dönüş çerçevesinde ülkesine döndü. Son altı yıl içerisinde Avrupa'ya geçen yabancı sayısı ise altı yüz doksan yedi bin üç yüz doksan dört olarak kayıtlara geçti.